Arkadaşlar merhaba. Öncelikle lütfen takip edelim. Sonradan hani haberim yoktu olmasın. Bir de sonuna kadar dinleyin çünkü çok önemli bir şey anlatacağım. Ya bu kur korumalı mevduatta ana parayı kaybetme riski var. O hangi durumda oluyor? Lütfen onu da kaçırmayın. Şimdi sırayla başlıyorum arkadaşlar. Garanti Bankası şubelerden açtırıyor sadece. En az 10.000 lira istiyor ve 90 günlük açarsan %14 faiz veriyor. Ama işte meblağ artarsa 17'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Ben minimumlardan gidiyorum. Akbank'a bakıyoruz. Akbank en az 10.000 lira istiyor arkadaşlar. Ve 3 aylık %17 veriyor arkadaşlar. TEB'e geliyorum. Teb 3 aylık en az 20.000 lira istiyor ve %16,5 faiz veriyor. Bu arada bu faizlerde stopaj yok. Yani vergi kesintisi yok. Bilginiz olsun. Denizbank'a bakıyorum. Denizbank'ta alt sınırı yok. Tutar sınırı. 3 aylık %17 veriyor arkadaşlar. Enpara'ya bakıyorum. Enpara'da arkadaşlar yine tutar sınırı yok. 3 aylık %17 veriyor. Bu arada Enpara sadece internetten açtıran bu opsiyonu veren Enpara, o da hani 90 günlüğü seçtiğin zaman vadeli mevduatta otomatik olarak kur korumalıya çeviriyor. Yoksa menülerde bulamıyorsun. Evet, şimdi arkadaşlar çok önemli bir konu. Kur korumalı mevduatta ana parayı kaybetme riski şöyle oluşuyor arkadaşlar. Eğer vadesinden önce çekim yaparsanız ve o sırada kur düşerse o zaman sizin ana paranızı da düşürüyor arkadaşlar. Böyle enteresan bir şey var, bilginiz olsun. Yani eğer kur korumalı TL mevduat açtırırsanız mutlaka vade sonunu bekleyin arkadaşlar. En az 90 günü. Yoksa vadesinden önce çekersen o sırada da senin açtığın zamana göre kur düşerse bu sefer senin ana paranı da kesiyor. Yani faiz zaten vermiyor, bir de ana paradan kaybediyorsun. Aman buna lütfen dikkat edelim. Dediğim gibi bunun haricinde hemen hemen bütün bankalar özellikle de şubelerden fiziken açışa başlamış durumdalar. Hepinizin bilgisi olsun. Bol kazançlar.